Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzu 2022 yılı geldi. Hala Apple Watch Series 3 kullanılır mı diye soran arkadaşlarımız için hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, kullanılır. Çünkü aradaki fiyat farkını vermeye değmez arkadaşlar. Ben Apple Watch Series 5'i de deneyimledim. Seri 6'yı da deneyimledim. Apple Watch SE'yi de deneyimledim. Ve en son olarak seri 3'ü de deneyimledim arkadaşlar. Şu an zaten aktif kullandığım seri 3 benim. Neden seri 3 derseniz gerçekten diğerleri çok pahalı ve hani o fiyatı vermeyi gerektirecek bir ekstra özellik de yok arkadaşlar. Yani dersiniz ekranı kocaman, her zaman açık ekran özelliği var, hızlı. Tamam, bunları kabul edebilirim ama 2-3 katı fiyatını vermeye gerçekten gerek yok. Bu da sizin işinizi kesinlikle halledecek. Bunda ben en çok Siri'yi kullanıyorum arkadaşlar. Yani kolunuzu kaldırdığınızda hemen dinliyor. Adını söylemenize gerek yok. Ama söyleyebilirsiniz de, adını söylediğinizde sizi dinliyor. Bu dijital crown tuşuna bastığınız zaman da, basılı tuttuğunuz zaman da sizi dinlemeye başlıyor. Ama benim dediğim gibi kolumu kaldırıyorum, konuşuyorum. Direkt dediğimi yapıyor. O en güzel özelliklerinden biri saatin. Size tek tavsiyem, alacaksanız Apple Watch 3'ü 40 mm veya 42 mm alın. Çünkü 38 mm gerçekten küçük kalıyor. Eski bir saat olduğu için ekran gövde oranı gerçekten kötü. Ve 38 mm de en küçüğü olduğu için ekran çok ufak kalıyor ve kullanımı zorlaştırıyor. Onu söyleyebilirim size. Bileğiniz kalınsa kötü de duruyor, yani görüntü de kötü oluyor. Onun dışında donmalar, takılmalar da yaşanabiliyor ama akıcı bir saat. Yani akıcılığını korumaya devam ediyor. Ekranda 60 Hz'lik bir yenileme sunuyor size. İşlemcisi ve RAM'inden dolayı, yani bunda RAM düşük, işlemci de eski bir işlemci olduğu için maalesef şeyler var. Yani uygulamalar açılırken falan takılmalar veya uzun sürede yüklemeler oluşabiliyor. Ama bunlar dert edilecek şeyler değil bence. Onun dışında ben en çok harita uygulamasını kullanıyorum. Harita uygulaması gerçekten çok güzel çalışıyor. Telefonumdan mesela bir navigasyon açıyorum. Gideceğim yeri seçiyorum arkadaşlar. Başlatıyorum navigasyonu. Hemen saatimde de beliriyor. Saatimde istersem harita üzerinde kendimi görüntüleyebiliyorum. Yani telefondaki gibi çalışabiliyor. Hem de şarjım az gitsin falan derseniz size komut veriyor. Ekranda 300 metre sonra sola dönün, sağa dönün falan gibisinden komutlar veriyor. O şekilde güzel çalışıyor. Hava durumu var zaten. Borsayı takip edebiliyorsunuz. Onun dışında Spor aktivitelerinizi kaydediyor. Yani bu diğer saatlerdeki gibi bundan da korkmanıza gerek yok. Bu da sizi her zaman takip ediyor arkadaşlar. Yani yürüyüşe çıkıyorsunuz. Bir 10-15 dakika yürüdükten sonra soruyor size. Yürüyüş mü yapıyorsun diye. 3 tane seçenek sunuyor. Hayır yapmıyorum. Evet iç mekanda yürüyüş yapıyorum. Evet dış mekanda yürüyüş yapıyorum diye cevap verebiliyorsunuz. Evet derseniz ikisinden birine kaydetmeye başlıyor. Bu arada bir sürü, bir sürü sporu bu da takip ediyor. Haberiniz olsun. Su geçirmezliği falan filan bunun da var. Bu yüzmenizi falan filan da takip edebiliyor yani. Onları da kayıt tutabiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği var. Bunu şöyle kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Telefonunuz yanınızda değil ama Wi-Fi'ye bağlısınız. Telefonunuzun şarjı bitti diyelim. iPhone'u olan birisiyle iletişime geçeceğiniz zaman saatiniz Wi-Fi'ye bağlı olduğunda arkadaşlar FaceTime üzerinden arama yapabiliyorsunuz. Sesli arama, yanlış anlamayın, görüntülü arama değil. Onun dışında mesajlar uygulaması üzerinden de internet ile iPhone olan birisine iMessage gönderebiliyorsunuz. O da güzel bir özelliği. Zaten diğer özel şeylerde buna WhatsApp yüklenmiyor bu arada. WhatsApp'ın bir an önce bir uygulama çıkartması gerekiyor Watch için. Sadece telefonunuza gelen WhatsApp bildirimleri bundan görüp cevaplayabiliyorsunuz. Bildirimi cevaplama yapabiliyorsunuz. Telegram'dan gelen bildirimleri, Twitter'dan gelen bildirimleri eğer fotoğraflı videoluysa fotoğrafı ve videoyu buradan görebiliyorsunuz. Videoyu da oynatabiliyorsunuz saat üzerinden. Onun dışında telefon görüşmeleri zaten bu saat üzerinden yapılabiliyor. Mikrofonu ve hoparlörü var kendi üzerinde. Onun dışında nabız algılaması falan filan bunun da var. Döngü takibi diye özelliği buna da getirdiler. Döngü takibi bundan da yapılabiliyor. Rehberiniz burada gözükebiliyor arkadaşlar. Onun dışında burada fotoğraf falan açabiliyorsunuz. Onları söyleyeyim. Burada alarm kurabiliyorsunuz. Deklanşörü söyledim mi hatırlamıyorum. Deklanşör özelliği var. Mükemmel bir şey. Kendi telefonunuz üzerinden kamerayı açtınız diyelim. Ve arka kamerayla daha güzel, biliyorsunuz zaten. Arka kamera ön kameradan daha güzel çalışıyor. Şöyle diyebilirim. Mesela yeni çıkan iPhone 11'lerde falan. iPhone 11'de öyle mi bilmiyorum ama arka kamera 4K 60 FPS çekiyorken ön kamera 1080p 60 FPS çekiyor. 4K çekmek istersen illa arka kamerayı kullanman gerekiyor. Arka kamerayı kullanarak da kendini çektiğinde ekranda ne olduğunu göremiyorsun. İşte onun için buna deklanşör eklemişler. Deklanşör mükemmel bir şey arkadaşlar. Ben şu an telefonumdan kayıt alıyorum kendime. Deklanşörü açayım. Çok hızlı çalışıyor. Bir de direkt ekrana veriyor. Yani AirPlay özelliği ile gecikmesiz ekrana veriyor görüntüyü. Saat üzerinden her şeyi yapabiliyorsunuz. Fotoğraf çek, video başlat, video durdur. Şey yapılabiliyor.
Kendime zoom yaptım yanlışlıkla. Zoom da yapılabiliyor. Tamam, zoom'u geri aldım. Neyse. Böyle arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani çok anlatacak bir şey yok. Diğer saatlerle dediğim gibi aynı. Aradaki fiyat farkını vermeye gerçekten gerek yok. Benim tavsiyem böyle 40 mm, 42 mm'lik Apple Watch Series 3 alabilirsiniz. Almalısınız bence. Yani eğer ki saat almak istiyorsanız yani yine Apple Watch'a gerek yok. Mi Band alabilirsiniz. Spor takibi yapıyor, nabız ölçüyor. Hepsini yapıyor arkadaşlar zaten. Yani bir Apple Watch'um olsun diyorsanız ama seri 3'ü öneririm. Hala kullanılabilir durumda. Ama sizin de fikrinize, keyfinize, zevkinize kalmış bir şey. Ki yani nasıl istiyorsanız öyle hareket edin derim size. Ama bütçeniz yoksa bunu alabilirsiniz. Hala kullanılabilir. Neyse, lafı uzatmaya da gerek yok. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.